Bayanlar 10, bayanlar 10.
10 TL. Evet, buradaki modeller de 50 TL'ymiş. Şunun modelini çok beğendim. Evet, burada çantalar 40 TL olmuş. Aa, şuna bakın. Montlar, kabanlar var, 40 TL'ymiş. Selam herkese, ben İrem Turhaner. Bu Fındıkzade videosunun ikinci partiyle karşınızdayım. Bu ışık daha güzelmiş. Diğer videonun ışığı daha kötü oldu sanki. Bu ışık daha tatlıymış. Neyse, kanalıma abone olmadıysanız şimdiye kadar abone olursanız da çok mutlu olurum. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bu arada videolara yorum yaparsanız, özellikle videonun eklendiğinden birkaç saat sonra, yani ilk saatlerinde yorum atarsanız beni ön plana çıkartıyormuş YouTube. Bunu yeni öğrendim. Yani yorumlarınızı bekliyorum. Bu şekilde pijamalar var hemen girişte. 25 liraya. Kot kısmına geldim. Şurası 10 TL'ymiş.
10 lira dedik, 10 lira dedik. Bayanlar 10, bayanlar 10.
10 TL. Ama bu modelleri sevemiyorum. Düz modeller var mı bakalım. Düz diye baktım ama <laughs> düz bulamadım. Vallahi düz yok. Burası 35 lira. Bu güzel mesela. Bu lilayı beğendim. Şu da fena değil. Şurada bir kumaş pantolon gibi gibi buldum. Kemerli, detaylı. Bu güzelmiş. Bayağı yeşil aslında da burada haki duruyor. Evet, buradaki modeller de 50 TL'ymiş. Şunun modelini çok beğendim. Basic modeller de var. Bunlar güzel. Kalıpları güzel gözüküyor. Bu jean de güzel gözüküyor. Rengine bakın. Çok tatlı bir renk, yeşil. Yine burada gri gözüküyor sanki havalardan.
Jingle jingle'lar, laleli modu. Evet, burayı geçelim bence. Erkekler için de var. Ev terlikleri buldum. Bunlar Trendyol'da falan olan güzel modellerden 50 liraya. Şunlar da çok güzel. Defacto'nunmuş. Gayet güzeller. Şu atları biraz sert bunların ama beğenen beğeniyor, kullanan kullanıyor. 50 TL. Ben evde böyle daha yumuş yumuş şeyleri seviyorum. Burada çocuk içinmiş bunlar. Çocuklar için. Ponçik ponçik 25 TL'ye.
Abla 25 al 25.
Bakın burada montlar falan var. Genelde 250 TL falan. Daha uygunları da olabilir fiyatlar. Şöyle içi polarlılar var. 300 TL. Burada da ben. Her yerde yağmur yağıyor bu arada. Şıkır şıkır yağmur yağıyor. Şunlar ne kadar?
Onlar 250 lira.
250 TL. Şunlar da çok güzel, yumuş yumuş. Bunların duruşları böyle. Diğer modeller. Bu benim baktığımın hardal sarısı. Evet, saat bugün şu anda kaç bilmiyorum. Gerçi bakmadım ama bir falandır. Bu saatlerde gelince çok kalabalık oluyor. Tabii yağmur yağdığı için o kadar aşırı değil. Ama insanlar çok fazla bağırıyor bu şeyde ya, pazarda. Vallahi herkes bağırıyor. Bir türlü konuşamıyorum yani. Kusura bakmayın o yüzden. Şöyle tatlı takıcılar var. Fiyatlar çok uygun. Ay bunlar dövmeymiş. Ne diye baktım. Kolyeler 15 lira. Şöyle yeni sezon jeanler hepsi 80 TL'ymiş. Evet, burada ayakkabıcı çok fazla var biliyorsunuz. Diğer videolarımda da hep göstermiştim. Sneakerlar 130-150 TL falan oluyor. Şöyle takım 165 lira. Şöyle. Burası biraz turistik, böyle şeyler satılıyor o yüzden. Şu şekilde rengarenk çarşaflar 25 lira. Çok tatlı sivitler var. Ne kadar sivitler?
Sivitler 100 lira.
100 TL.
Evet, burada çantalar 40 TL olmuş. Şu modelleri çok beğendim. Renkleri de var. Şunlardan almıştım biliyorsunuz. O zamanlar 30 TL'ydi. Şöyle şık modeller var. Benetton'un yumuş yumuş.
Yenge onlar açığı vardı da az önce sattı, ver açayım.
Ne kadardı bunlar?
Onlar 40 abi.
40 TL. Evet, burada da botlar 100 TL. Evet, yanlış duymadınız. <laughs> 100 TL. Şuna bakın. Ay, çok beğendim ben bunu. Çok tatlı. Modeller böyle. Aa, şuna bakın. Değişik değişik modeller çıkıyor aralardan. İçi kürklü. Çok hoş.
Evet, 7,5'a var.
Burada da var. Bunlar da evet yine 100 TL. Gayet tatlı modeller ve kaliteli duruyor. Öyle derileri yumuş yumuş değil. Sert kaliteleri, sert derileri var. O yüzden beğendim. Değişik modellerin olması da beni cezbetti. Hoşuma gitti yani. Tüylü terlikler 15 TL'ymiş. Şöyle marka ürünler 110 TL, sivitler. Şöyle çizgili trikolar var 10 TL'ye. Şuradaki yağmura bakın. Buradan şıkır şıkır <laughs> damlıyor. Çocuk eşofmanları var. 20 TL'ymiş.
Kotlar 20, kotlar 20, kotlar 20.
Evet, çantalar burada 50 TL. Evet, çantacının oradan geçmeye çalıştım. O yüzden böyle devrik devrik çektim sanki o kısmı, kusura bakmayın. Buradaki pufudikler 35 TL'ymiş. Tavşana bakın. Tatlılıklarına bakın. Şimdi birazdan üstüme yağmur foşurt diye şuradan gelecek. Birden. Montlar, kabanlar var. 40 TL'ymiş. 40 TL bakalım. Ne var? Ne yok? Şöyle bir şey var. Sonra şu şekilde. Şu şekilde. Diye. <laughs> Ses tonu efso çıktı. Bu ne? Şöyle bir model. Şöyle desen desen taytlar var. Bir ara kar taneli, geyikli vardı. <laughs> Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Onlardan 35 liraya ama bunlar kapkalın. Burada pantolonlar varmış. Hepsi 40 TL'ymiş. Şöyle bir göstereyim modellere. Ay 40 TL diyorum, 60. Görüyorsunuz zaten hepsinde yazıyor.
Bakalım yargıcılar, mangolar.
Şöyle pijama altları 40 TL, kareli kareli. Şöyle 20 liraya ince body'ler var. Videonun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir, beğendiğiniz parçalar olmuştur. Eğer pazarlara giderseniz mutlaka yorumlara yazın. Abone olmayı, beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.